Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında otomotiv satışı bir milyon iki yüz elli bin adet araçla tüm zamanların rekorunu kırdı. Trafiğe kayıt yapılmış araç sayısında iki virgül beş milyona ulaşan İzmir ise iller arasında üçüncü sırada yer aldı. iki bin yirmi üçün otomotiv sıfır araç satışları için oldukça güzel bir yıl olduğunu söyleyen Ege Otomotiv Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Torun, ikinci el araç için de geçen yıl oldukça hareketli bir yıldı dedi.
iki bin yirmi üç yılı otomotiv e, sıfır araçların satışı için e, oldukça güzel bir yıldı. Hatta tarihi rekor kırdı Türkiye. bir milyon iki yüz elli bin adet araç satıldı. Trafiğe kayıt yapılmış araç sayısı iki milyon, iki buçuk milyona ulaştı. İzmir'de bu sayıya baktığımız zaman e, yüz doksan bin adet e, kayıt var. Türkiye'de toplam geçen yıl satılmış araçlar arasında, iller arasında İzmir üçüncü sırada.
Türkiye'de elektrikli araçlara olan ilginin arttığını da vurgulayan Torun, iki bin yirmi ikide sekiz bin elektrikli araç satılmıştı. iki bin yirmi üçte ise seksen yedi bin adet elektrikli araç satıldı. Pazar payı her geçen gün artıyor dedi.
iki bin yirmi üç yılında seksen yedi bin adet elektrikli araç satıldı Türkiye'de. Muazzam. Pazar payı yüzde beşe çıkmış durumda. Bununla beraber elektrikli sınıfta nitelendirilen hibrit araçlar satışları da bir önceki yıl elli altı bin adetken iki bin yirmi üç yılında geldiğimizde yüz yirmi bin adet sattı. Yani e, oldukça iyi bir rakam. Tabii dünya geneline, dünyadaki satış rakamlarına oranladığımız zaman hala e, düşük. Ancak iki bin yirmi iki yılına göre kıyasladığımız zaman oldukça yüksek. Bununla beraber şarj istasyonu sayısı da gittikçe artmakta ve m, bu da e, tüketicilerin e, daha çok talep etmesine, e, tercih etmesine sebebiyet veriyor.